Evet efendim, tarihin arka odası devam ediyor.
Damarlar.
Sabaha kadar kalacağız galiba. Uşakileri soruyorlar Nezih.
Hüsamettin Uşaki Hazretleri Kasımpaşa'da e, kabri şerifi.
Evet.
Orada bir koca tekke var. O tekkenin de bir kısmı otopark oldu, bir şeyler oldu, karıştı oraları. Fakat şeyli, e, Halvetiye'nin dördüncü kolu Uşak'ta galiba zannediyorum. Uşaki önemli, Uşakilik önemli bir tarikat.
Biraz yüksek sesle yapar mısın?
İzmir ve Ege çevresinde yaygın.
Hı.
Hmm.
İstanbul'da e, orada olduğu kadar değil. E, fazla da tekkesi yok İstanbul'da bu Uşaki Halveti. E, şey Uşaki'ydi, Sebilci Hüseyin.
Hı hı hı.
Hmm.
Oraya bağlıydı Kasımpaşa.
Padişah var mı Uşaki?
Var. Var ama kim bilmiyorum.
Kim var mı? Ben bilmiyorum.
Var galiba.
Efendim e, Sayın Neval Konuk'tan gelmiş, demin aklıma gelmeyen isim. Abidin Dino.
Evet.
Abidin Paşa'nın torunu, yani Abidin Paşa'yı unuttuk. Ee, biraz önce e, e, şeyde ara verdiğimizde Yalçın Bayar aradı.
Ha, sağ olsun.
Hmm.
Bir mesaj gönderdim dedi ama anlatamıyorum.
Neden?
Binlerce geliyor ve yağıyor. Nasıl görmezsin diyor Yalçın da.
Ne diyor ya? Öyle mi diyor?
Yani Yalçın Bayar bunu dedikten sonra hakikaten anlatamayız biz bunu. Bir şey söyledi fakat kapattık o sırada yayına girdik.
Bir daha sor.
Ee, şeyi Gelibolu Mevlevihanesi Konya'dan büyüktür falan dedi.
Büyük, büyük, büyük.
Onun akıbeti hakkında.
Orası askeri bölgeydi. Sonra tamir oldu. Şimdi belediyeye bağlandı. Konya'da e, birkaç defa Konyalılar gittiler, ayin yaptılar. E, şeyde Konya, Konya'dan da büyük.
Hı hı.
Aşağı yukarı Batı Anadolu'nun en büyük Mevlevihanesi. Ve mimari itibariyle de çok değerlidir. Girit, Hanya, Resmo Mevlevi hanelerinin e, bir bağlantılı şeyi. Yani Beşiktaş ve Gelibolu. Beşiktaş Mevlevi şeyi Büyük Nazif'te de var ya.
Hı. Evet. Tabii tabii oradandır.
Aynı zamanda oranın şeyhi sandalla gidermiş mukabele zamanları. Ondan sonra o <laughs> yani tekneyle, mavnayla bir şeyle gidiyor.
Nereden nereye? Şeyden, Beşiktaş'tan,
Beşiktaş'tan Gelibolu'na.
Gemiyle gidiyordur.
yani Çırağan Sarayı'nın olduğu yer.
Evet. Ve Beş- Gelibolu Mevlevi Han, Beşiktaş Mevlevihanesi'nin tavanında dururmuş o teknenin bir parçası. Efendi Hazretleri bununla giderdi diye.
He. Şimdi İstanbul'da Beşiktaş var, Galata var, Yenikapı var, Bahariye var,
Üsküdar.
Üsküdar,
Üsküdar var değil mi?
Evet.
Kasımpaşa.
Beş tane.
Kasımpaşa.
Kasım.
Kasımpaşa beş tane. Kasımpaşa bir o kaldı. Onlar alacak inşallah. Belki bir gün o da kalkar ayağa.
Gözümüzün önünde her sene bir parça daha yıkıla yıkıla gitti.
Hmm.
Kasımpaşa Mevlevihanesi de büyüktü.
Peki bu tekkeler kapatıldığı zaman bu dört yüz civarındaki tekkede çoğunluk hangi tarikatta?
Halvetilerde daha çok.
Halvetilerde mi daha çok?
Halvetiydi.
Mesela Kasımpaşa Mevlevihanesi'nde mukabele günleri neyzen bulunmazmış. Bir tek Kudüm'de mukabele yapıldığı olurmuş.
Hmm.
Çok azalmış ilgi.
Evet.
Kule Kapı'da da, yani Kule Kapı dediğimiz Galata Mevlevihanesi'nde de öyle çok sıkıntılar var yani. Şeylerde.
Geçen gün bir yerde bir şey okudum. Ee, bir kitapta Bab-ı Cedid e,
Yeni Kapı.
Yeni Kapı.
ismini görmüşler. Fakat Bab-ı Cedid'in Yeni Kapı Mevlevihanesi olduğunu bilmiyorlar. Kimse bilmiyor diyor. Bir Mevlevihane daha varmış İstanbul'da diyor, unutulmuş.
Ha, Bab-ı Cedid diye şey gibi.
Bab-ı Cedid.
<laughs>
Efendim ilk Mevlevihane konusunda biliyorsun tartışma var. Şimdi şeyden o aka neydi Bayraktar Camii'nin adı? Amakaristos Kilisesi galiba.
Kıbrıs'taki.
Yok, Fetih'ten sonra bir kiliseyi
Fethiye değil mi o?
Ama Karistos mu?
Pamakaristos değil, o Fethiye.
Değil. O Fethiye o.
Aşağıda e, belediyenin yanında
Anladım, anladım, anladım. Hiç bilmem ondan şeyini.
bir şey var.
Anladım dediğin yeri.
Evet. Orası olduğuna dair bir işaret var. Fakat e, tarih boyunca İstanbul diye bir sergi açıldı Arkeoloji Müzesi'nde.
Hı.
Orada Manganlar Kilisesi'nin e, dervişlere verildiğine dair bir kayıt gördüm ben.
Hmm.
Nerede o?
Manganlar Kilisesi Topkapı Sarayı'nın altındadır.
Ha orası şey diyorsun.
Ha, Mamburi demin söyleyeceğim, Mamburi girememiş oraya, asker bırakmamış.
Kazıyorlar şimdi.
E, süngülüyorlardı beni diyor. E, otların arasından gez, gitmeye çalışmış, askeri bölge diye girememiş.
Yasak demişler.
Yasak, yasak girememiş hoca. Ve o Manganlar Kilisesi olması
Ee,